Evet, ben ilk başta tabii yine genel olarak bir fırlatma gibi düşünmüştüm ama öyle bir şey değil. Sadece götürsün diye. Hani bırakması aslında.
Kulübün söylediği bu.
Şöyle bir şey de oluyor mesela, ben su istediğinde sana şöyle atarım ya, hani gidiyorsun.
<laughs> Genelde ben tutamam onu, patlar su.
Ben de tutamam bu arada. <laughs> Neyse tabii detayı biraz da tabii kulübün söylediği bu, sen de söyledin, senden dinleyelim.
Şimdi ben açıkçası yani özel durum dolayısıyla maça gidemedim.
Evet.
Doğal olarak bu duruma şahit olamadım. Hani kendi gözümden anlatamayacağım.
Hı hı.
Sevgili Mustafa Nacar, Sabah Gazetesi foto muhabiri arkadaşımızın fotoğrafı. Yeleği Pereira'nın bulunduğu bölgeye bırakıyor. Orada bir fotoğraf haber yapıyor Mustafa ve yani burada zaten o haberde de şöyle bir yorum yok. Hani işte trip attı, şey oldu vesaire, öyle bir yorum yok. Sadece olanı aktarmaya çalışmış. Bence güzel de bir gazetecilik yapmış. Tebrik ediyorum tekrar kendisini. Bir bu. İki. Tam kulübenin arkasında izleyen bir arkadaşım dün mesaj attı. Yani taraftar olarak izleyen bir arkadaşım. Dedi ki birebir olaya şahit oldum. Artık oyuna girme belli oldu, yani oyuna girmeyecekleri belli olduğu andan itibaren Pelkas'la Mesut birlikte yürümeye başladılar. İkisinin de suratı düştü. Yalnız Mesut'un oraya onu koyması böyle Pereira'ya bir şey olarak değil. Ne derler?
Tepki.
Tepki olarak değil dedi. Onun gözlemini aktarıyorum burada da. Kulüp de diyor ki orada, bu arada Mustafa'nın çektiği fotoğrafta da bu kafasının yarısı, boynu, vücudunun yarısı gözüken malzemeci arkadaşımız Cemil.
Evet.
Orada zaten Cemil de var aslında fotoğrafta. Kulüpte diyor ki orada Cemil onları orada topluyor. Mesut da oraya bırakıyor. Ve kulüp de bunu söylüyor. Bunun eğer içinde bir, çünkü kulüpler bunu zaman zaman yapar, açık ve net söyleyelim. Hani işin içinde bir gizleme, üzerini örtme gibi durumlara girer kulüpler dönem dönem.
Tabii tabii. Böyle olsa da yok denir.
Şimdi denir.
Biliyoruz bunu.
Şimdi o yüzden ben ne kulübün böyle sözcülüğü ne de sevgili meslektaşım, beraber seyahatlere gittiğim arkadaşımın yaptığı haberi terse düşecek bir şey söylemeyeyim. Şunu söyleyeyim sadece. Bu benim yorumum. Oynamayan oyuncu, Mesut Özil de olsa, altyapıdaki oyuncu da olsa. Ben zaman bir örnek vereyim size. Çok da sevdiğim bir kardeşimdir. Mesela Recep Niyaz bile Fenerbahçe'deki 16-17 yaşındaydı, hatırlarsınız.
Tabii.
Mesela Aykut Hoca'nın bir maç görev veriyor mesela Aykut Hoca ona diyelim. Bir sonraki maç vermiyor. Vermediği dönemde onun dahi moralinin alt üst olduğu, psikolojisinin bozulduğu filan konuşulurdu. Şimdi yani Mesut gibi bir oyuncunun kulübede oturması doğal olarak onu üzüyordur, psikolojik olarak etkiliyordur. Fakat Bunların tamamını ben daha önce de Mesut başka maçlarda da yedek kulübesinde oturdu. Bunların tamamını ben hangi plan dahilinde yapıldığını anlatmıştım. Tekrar edeceğim. Pereira özellikle yoğun fikstürde, şimdi Eylül ve Ekim ayları böyle aylar. Şimdi burada da Ekim ayında da başlayacak. Yani yine Avrupa Lig, Avrupa Lig diye devam edecek. Hatta sonrasında kupada girecek işin içine vesaire. Yoğun gidecek. Bu aylarda dakikaları mümkün olduğunca paylaştırmaya çalışıyor. Bunun da sebebi Fenerbahçe'de hücum bölgesinde 7 tane oynayabilecek oyuncu var. Tek tek saymama gerek yok. Yani 3-4-2-1 diye tabir ettiğimiz sistemin 2 ve 1'inde forvet arkasındaki ikili ve forvet oynayabilecek 7 tane oyuncu var. O bölgede kullanılan 7 oyuncu var. Bunların dakikalarını mümkün olduğunca oyuncuları diri tutacak. Elbette bazı oyunculara daha fazla süre veriliyor performans dolayısıyla. Mümkün olduğunca diri tutacak, sakatlığa yol açmayacak şekilde ilerlemeye çalışıyor. Şimdi Mesut bu şekilde bu dakikayı alması gerektiği için bu dakikayı alıyor. Bu arada Sayın Başkan Ali Koç'un da ifadesi diyor ki Hatay'da da yedek kaldı Mesut bu arada. Hatay'da da 86. dakikada oyuna girdi.
Evet.
Diyor ki plan Hatay'da dinlendir, Olympiakos'ta oynat ve Kasımpaşa'da tekrar oynat ve ondan sonra zaten milli ara geliyor. Zaten orada dinlenecek. Plan buydu. Ama Mesut çarşamba günü grip oldu. Çarşamba günü grip oldu. Olympiakos maçında oynayamadı. Cuma günü rejenerasyon. Cumartesi tek taktik idmana katıldı. Ve bu nedenle de ilk 11'e konulmadı. Yani hem hastalıktan çıkmış olması dolayısıyla hem de takımla bir süredir birlikte olmaması dolayısıyla. Yani bunun teknik açıklaması bu. Şimdi bu bir perde arkası var mı? Pereira Mesut'u
Çünkü çok tartışılıyor, çok konuşuluyor. Yani bir türlü bu konu hani tamam buymuş denmedi aylardır.
Pereira Mesut'u işte Yıldız sevmediği için mi oynatmıyor? Pereira Mesut'u işte kaşın üstünde, gözün üstünde kaşı var diye mi oynatmıyor gibi birçok polemik var. Bunlarla ilgili iki taraftan biri bir şey söylemediği sürece biz bunu bilemeyiz. Yani elbette duyulur, elbette konuşulur ama bir rahatsızlık olduğuna dair de benim edindiğim bir istihbarat şu ana kadar yok. Bakın bundan 5 sene önce Vitor Pereira Robin Van Persie krizi vardı, hatırlıyor musunuz? Vitor Pereira Van Persie'yi oynatmıyor. Vitor Pereira bu adama taktı. Vitor Pereira Yıldız sevmez.
Evet.
Finalde nereye geldik? Van Persie gittikten sonra. Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım dedi ki Robin Van Persie geldiğinde sakattı. Ya adam sakat olduğu için <laughs> oynatmıyormuş yani meğerse. Yıldız düşmanı falan değilmiş.
Bu da yapıştı Pereira'ya.
Yani işte bundan dolayı yapıştı.
Şimdi her şeyden bu çıkıyor.
Van Persie'den dolayı yapıştı.
Evet.
Şimdi bağdaştırıyorlar ama Van Persie gerçeği hepimiz biliyoruz.
Onunla bağdaştırıyorlar zaten.
Ya o dönem takım içinde de çok konuşuluyordu. Ya artık adamın o kadar çok sakatlık yaşadığı yer var ki bir taraf düzeldiği an başka yer başlıyor diyorlardı. Ama iş ne oldu? Pereira yıldız sevmiyor. Pereira Van Persie'yi bir türlü kazanamıyor ya gitti. Şimdi burada ben mümkün olunca bu tip konularda ikinci ağız bilgilerden uzak durmaya çalışıyorum. Ha bu tercihtir. Bazı insan çok güvenirsin. Yine ikinci ağız olarak onun verdiği bilgileri kullanabilirsin. Ama burada benim gerçek söylüyorum bunu. Yani hakikaten eğer yani az çok artık insanlar bizi de tanıdı. Böyle bir sıkıntı olduğuna dair bir gözlemim, bir duyumum, bir istihbaratım olsa gerçekten bunu paylaşırım.
Bir gözlemin.
Bana tek söylenen şu. Vitor Pereira süreleri paylaştırıyor. Her maç öncesi her oyuncuyla toplantı yapıyor. Ve diyor ki seni bu maçta bu kadar kullanacağım. Bu maçta kullanmayacağım. Şu maçta kullanacağım diye anlatıyor. Böyle bir iletişim tarzı var deniyor. Şimdi bunların üzerine ben tutup da evet Pereira Mesut'u sevmiyor ya da Mesut Pereira'yı sevmiyor gibi ifadeler kullanamam. Ama yarın öbür günde gerçekten bu ikili arasında bir problem varsa da bugün, yarın öbür gün bu ortaya çıkarsa hani o dönem bugün böyle demiştin, yarın öyle konuşursun olmasın diye bu açık kapıyı da her zaman bırakmak lazım. Yani
Yani sen demiyorsun kesinlikle böyle bir şey yok. Sadece ben böyle bir şey gözlemlemedim diyorsun.
bana böyle bir, yani bize öyle bir <laughs> bilgi gelmedi, şey gibi oldu.
Bilgi gel.
Bize öyle bir bilgi gelmedi şu ana kadar. Yani ben duymadım. Ha, duyuyorum, duydum diyen varsa
Ama şunu da söylüyorsun bak, bu da çok önemli. Yani diyor ki kulüp, hepimiz biliyoruz bu arada bunu ama bunu senin de bu konuyu konuşurken söylemen çok önemli. Kulüpler böyle şeyleri üstünü kapatırlar, dışarıya hani kol kırılır yeni içinde kalır sözü doğrultusunda bunu yapmaya çıkar, mutlaka çıkar bir şey.
mümkün olunca yapmaya çalışırlar. Bir yerden sonra geçen sene Abubakar'ın
Çok güzel örnek. Gidiş yani, oynamaması.
kaç 29,5. maçta oyundan çıkması.
Aynen.
Tabii. Yani 45 dakika daha oynasa sözleşmesi uzuyor.
Tabii. Yani var, çok benzeri bunun var yani.
Yani anladın mı? Orada kulüpler bu tarz şeyleri uyguluyorlar. Ama ben dediğim gibi burada kulübün sözcülüğü, Mesut'un sözcülüğü veya değerli foto muhabiri arkadaşım Mustafa Nacar'ın yaptığı iş kesinlikle doğru. Öyle bir şey demiyorum. Sadece şunu söylüyorum. Eğer varsa da benim bu konuya dair bir istihbaratım ve gözlemim yok.
Bir malumat yok. Peki şimdi bir reklama gitmemiz lazım. Serdar Kelleci, senden de özür diliyorum.
Çok konuştum abi, kusura bakma.
<laughs> Dönüşte ama zamanımız çok, konuşacağız kısa bir ara.